Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, yabancı kaynaklı sivil toplum kuruluşları ile ilgili yasayı onayladı. Yasaya göre Rusya'nın anayasal düzenine, güvenliğine ve savunmasına tehdit olarak görülen dış destekli kuruluşlar istenmeyen kuruluş olarak tanımlanarak faaliyetleri durdurulacak. Yeni düzenleme ayrıca bu kuruluşlarda çalışanlara para ve altı yıla kadar hapis cezası öngörüyor. Başsavcılık, İçişleri Bakanlığı ile birlikte istenmeyen kuruluşların peşine düşecek. Ne tür faaliyetlerin suç kapsamına girdiği ise net olarak bilinmiyor. Rusya'da iki bin on ikide kabul edilen bir yasayla dışarıdan finanse edilen sivil toplum örgütlerinin yabancı ajan olarak resmi kayıtlara geçmesi zorunlu hale gelmişti. Bu adım yerli yabancı birçok kesim tarafından yönetimin muhalefeti susturma politikasının bir parçası olarak görülmüştü. Kremlin ise Rusya'da karışıklık yaratmak isteyen batılı ülkelerin sivil toplum kuruluşlarını kullandığını savunuyor. İstenmeyen kuruluşlarla ilgili yeni kanun metninin açık ve anlaşılır olmamasından dolayı sivil toplum kuruluşlarının işi oldukça zorlanacak gibi.